Eda, <laughs> sen bir nazar boncuk musun?
Ay, teşekkür ederim.
Maşallah maşallah.
Sayenizde yeni Eda.
Ya şimdi
Eda kırk yaşına girdi, kırk kilo verdi.
ya kırk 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 yaşındaki
kırk kırk, aynen öyle vallahi çok mutluyum. İnanılmaz derecede mutluyum. Hayatımın en altın dönemini geçiriyorum.
ya.
Ya inanılmaz, inanılmaz bir şey yani. Böyle şöyle, e, sürekli bu mücadelenin içinde yer alıyorsun zaten. Sürekli al, ver, al, ver, al, ver. Ameliyatla birlikte bu senin önceden gerçekten hiç kilo vermediğini, ya ben, ben hiç gerçek kilo vermemişim, bunu anladım.
Ha, onu anladın.
Mesela yirmi kilo, yirmi iki kilo, yirmi dört kilo verdiğim dönemler oldu. Ee, tabii ki de inceldim, beden değişti ama o gerçek giden bir kilo değilmiş. Şimdi bu operasyondan sonra hakikaten bayağı bir yağ, yağ, yani bütün verdiğin kilo böyle yağdan gidiyor. Ee, öyle olunca, e, o on, verdiğin on kilo o senin eskiden verdiğin yirmi iki yirmi dört kilolarmış gibi gözüküyor.
Ha, etkisi veriyor.
Evet, aynen öyle. İşte otuz dört bedeni görmek <laughs> çok güzeldi, inanılmaz derecede.
<laughs> Ya otuz dört.
Ama sporumu hiç aksatmıyorum.
Hmm.
Yani deli gibi spor yapıyorum. Çünkü artık yapabiliyorum. Ee, önceden işte ben bu ameliyata gelmeden önce, e, karar vermeden önce herkes şey diyordu. Ee, yok ya hani sen mümkün değil. İşte sporda ya-, çok sarkacaksın. İşte spor yapmayı sevmiyorsun. Bizim işte bir tanıdık vardı, spor yapmadı, öyle oldu, böyle oldu. Neyse her şeyi göze alarak girdik.
Daha önce çünkü sevmiyordun.
Nefret ediyorum.
Ge- Ha, spordan nefret ediyorsun.
Yani hiç sevmiyorum. Spor yapmayı bırak Selma'cığım. Yani şuradan şuraya kalkmayı bile sevmiyorum. Biz arkadaşlarımızla bir tatile gittik. Ee, o tatilde böyle, ım, eğimli bir yerde iki oda var böyle arkalı önlü. Ben yokuşun aşağısındaki odadayım. Arkadaşlarım da yukarıdaki odada. Ee, teraslarımızda işte akşamları buluşuyoruz. İki buçuk, üç aylık falanım böyle ameliyat sonrası. Hepimiz bir terasa toplanınca sandalyelerimiz eksik kaldı bizim. Ee, dedim ki ben getiririm. Benim aşağıdaki terastan ben getiririm, ben getiririm. İşte yardım, hayır hayır yardım etmeyin, ben getiririm. Koşa koşa bir aşağıya gidiyorum. Sandalyenin birini alıyorum, yukarı götürüyorum. Birini alıyorum, yukarı götürüyorum. Hiç üşe-, üşenme diye bir şey hayatımdan tamamen kalktı. Eğer elim kolum dolu değilse kesinlikle asansör kullanmıyorum. Hep merdiven kullanıyorum. E, attığım her adımı bana geri dönüşünün çok güzel olacağını biliyorum. Ama artık adım atabiliyorsun, yürüyebiliyorsun, gezebiliyorsun, sıçrayabiliyorsun, dans edebiliyorsun. Her şeyi bırak ya. Her şeyi bırak. Ben masanın altına bacağımı sokabiliyorum artık.
Ya.
Yani bacak bacak üstüne atabiliyorum. O masanın altına bacağım girebiliyor. Önceden öyle bir şey yoktu yani, sürekli böyle, böyle otur. Ondan sonra böyle yaptığın an masa havalanır. <laughs> Ee, şimdi hiç bunların hiçbiri kalmadı. O yüzden çok mutluyum.
Çok güzel.
Maşallah maşallah.
Yani
Sen ne dedin bana? Bomba gibi geleceğim.
e, Ay inşallah.
Bu sefer bir ameliyat öncesi bir podyum çekiyoruz.
Evet, ameliyat öncesi, ameliyat sonrası bomba gibi geleceğim buraya. E, bomba gibi geldim. Ben sözümü, siz sözünüzü tuttunuz.
Bomba gibi geldin.
Dediniz ki biz seni bütün kilolarını verdireceğiz. Bu işten kurtaracağız. Ben de sözümü tuttum, bomba gibi geldim.
<laughs> Bir de şöyle dedin. E, bomba gel geleceğim dedin. Ondan sonra şey dedin. kırk kilo vereceğim dedin.
Evet.
Cuma'ya hazırız.
Hazırız. Evet, heyecanlıyız.
Heyecanlıyız. Mutluyuz. Kaç kilo vereceğiz?
Evet. Ee, ideal kiloma yaklaşacağım. İnşallah kırk kilo kadar istiyorum.
kırk kilo vereceğiz.
Evet.
Life gibi aynen ya.
Evet. kırk kilo vereceğim inşallah.
İnşallah kırk.
Bitireceğim bu işi artık. Sonuna kadar.
Gel gel gel. Kalıcı.
Verdim. kırk, kırk yaşıma kırk kilo vererek girdim.
Verdin. kırk yaşa kilo ver, verdin.
Evet, aynen öyle. kırk yaşıma girdim ama hiç kırk gibi hissetmiyorum. Ben gençliğimde yaşayamadığım şeyleri bu yaşımda yaşıyorum.
Ya.
Gerçekten. Gençliğimde mi? Ne biçim konuştum? Ben hala çok gencim.
<laughs> Tabii canım ya. Çok genç çocuksun ya.
Eskisinden bile gencim.
Şey, e, ondan sonra başka ne dedin? Şimdi şöyle hatırlayayım.
Ne dedim? Neler dedim?
E, üstü açık giyeceğim.
Geleceğim. Göbeğim açık.
Açık.
Body'lerle geleceğim. Allah beni bilerek zayıflatmıyordu herhalde. Bu kadar açacağım diye. Tabii. Bak, açıyoruz artık minik minik.
Bak. <laughs>
Bikini giyinebildim.
Ya bikini giyeceğim dedin.
Geçtiğimiz ya ne zamanda ameliyatın işte altıncı yedinci ayına tekabül ediyordu herhalde.
Bikini giyeceğim dedin.
Bikinimi giyindim. Evet, gayet güzel.
E bir de mini etekleri giyiyor musun?
E, eşim hiç mutlu değil bu durumdan.
Ya.
Yanlış yaptık diyor.
Ay.
Biz sana bu ameliyatı yaptırdık. Ben sana çıkamıyorum Eda, ne yapacağız?
Kıskanıyor, kıskanıyor değil mi?
Kıskanıyor. Tabii öyle ufak tefek problemlerimiz oluyor ya.
Ey bak.
Diyorum bana karışamazsın. Mümkün değil. Mini etekle tanıştım.
Ya.
Topuklu ayakkabılara geri döndüm. otuz dokuz kırk numara olan ayakkabım otuz sekiz otuz dokuza sabitlendi. İşte böyle kalıbı dar olursa otuz altı giyiniyorum.
Ayak ayak numarası da küçük.
Yoksa otuz altı otuz dört giyiniyorum.
Ya otuz dört beden, otuz dört beden.
Böyle şımarıklık oluyor insan hayatı.
Ee, bol bol kıyafet alacağım, giyineceğim, şey yapacağım.
Evet, ben davacıyım size efendim. Ben hiç memnun değilim sizden. Bana çok borcunuz var. Yani ameliyatın parası bu işin yanında hiçbir şey, hiçbir şey. Kaçıncı e, iç çamaşırından tut, e, ayakkabıya varana ya içinden dışına kadar her şey deli masraf oldu.
Ayakkabı bak bile. Montlar.
E, yeni bir hobim var, alışveriş yapmak.
Ya.
En büyük hayalim bir yere gitmeden önce düşünmeden çıkmaktı. Yani ben seninle buluşacağız diyelim, bir yere gideceğiz.
Ha.
Bu da üç beş gün öncesinden belli. Ben dertlere girerim. İşte mağazaları gezerim. Çünkü oturmasını hesap ediyorsun, kalkmasını hesap ediyorsun. Oran mı gözüktü, buranı mı kapatamadın, oran mı açık kaldı. Bir de hani o kumaşın kesmemesi lazım, seni sıkmaması lazım. Her şeyi düşünüyorum. E bir yandan da güzel gözükmek istiyorum.
İşte amblemlere çok para veriyorduk önceden.
Ya, de, gereksiz yani.
Orasında bu yazacak, bu yazacak. Sanki onunla böyle havalı oluyormuşum gibi geliyordu. Hiç bir beyaz tişört, bir tane kot, fırla çık dışarı. Bitti. O kadar rahat ki bunlar inanılmaz derecede rahat.
Ya. Bir de her dükkan senin yani.
Hayır, hepsi benim. Aynen öyle. <laughs> Şimdi bir telefon geliyor. Eda akşama şuradayız. Tamam diyorum, oturuyorum, keyfimi yapıyorum. Bir saat kala, yarım saat kala saçım, başım, makyajım, kıyafetim vın çık git, bitti gitti.
Bir de mutlu gidiyorsun.
Çok inanılmaz.
En önemli olan o, değil mi?
Evet, inanılmaz. Çok şımardığınız bir dönem. Çünkü herkes inanılmaz derece. Her gördüğünüz kişi tanıyamıyorlar bir de. Böyle böyle şeyler de yaşıyorum.
Ya.
O da çok zevkli. Böyle Ezgi falan diyorlar bana. Kız kardeşimin adı Ezgi.
Kıska, evet, evet, evet.
Diyorum ki hayır, ablasıyım. Çok benzettik şu an onunla birbirimize.
Evet, evet şimdi.
Ee, hem yaş olarak.
Sen zaten şey diyordun hani bana e, yanlış genlerle beni doğurdular. Ezgi doğurdu ya.
Tabii aynı o şanslı.
Ezgi doğru olan, şanslı olan.
Aynen öyle. Bütün kötü genleri bana vermişler.
<laughs> Ama şimdi o genleri biz Mehmet Ali Hoca öyle bir savaş açtı ki yenildiler.
Şimdi evet düzelttik. Düzelttik. Evet vallahi açtı. Sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum. Elinize emeğinize sağlık. Yani bu problemi yaşayan e, herkesin kesinlikle bu kararı biraz böyle kulaklarını çevrelerine karşı tıkayıp, çünkü çok böyle çevreden şehir efsaneleriyle dolu yanlış bilgilendirmeler oluyor.
Canım benim.
Kararını alıp gelsin. E, kan tahlillerim oldu geçen. Birinci yıl işte tahlillerimi daha yeni bir ay önce yaptırabildim. İki ay gecikmeli yaptırdım. Siyah yazılı hiçbir şey yok. Evet.
Ya maşallah maşallah.
Değerlerimin hepsi çok güzel. İnanılmaz derece.
Hepsi düzeldi. Hepsi sıfırlandı.
Hiç öyle bir şey. Evet, hepsi sıfırlandı. Tabii bu işin büyülü kısmı. Yani bu büyüyü siz bu sihri yapıyorsunuz bir şekilde. Sonrası bize kalıyor.
Şimdi sen bana bu sporu al, anlat. Bir korunu kalk kas kur, lütfen çekelim.
Spor. Aa, lütfen. Şöyle.
Wow.
Evet, gayet güzel yani.
Taş.
Yaptık, sırtımızı da yaptık. Şimdiki dertlerim şey ya, işte bacağımın burası biraz düz geliyor, şuraya birazcık böyle şey yapabilir miyiz, bombe yapabilir miyiz hocam falan.
Maşallah.
Şimdi iş bu raddelere geldi.
Ya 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 ya.
Ee, sarkmam olmadı, gerçekten olmadı.
Yani kırk, kırk yaş, kırk kilo ve sarkma sıfır. Hani bunu hep kadınlar böyle tabii hoca bunu sağlık açısından bakıyor.
Evet. Hı hı.
Ama kadınlar bunu düşünüyor.
Hı hı.
Yani e,
Tabii benim ilk sorduğum sorulardan biri buydu. Sarkma olur mu? Yani sporun şöyle, ben cilt kalitesi olarak biraz şanslı gruptayım. Bu bir. İkincisi, sporumu hiç aksatmadım, suyumu hiç aksatmadım. Bunların hepsi çok önemli. Proteinimi her gün bir şekilde almaya çalıştım.
Arada günahlar da işledim ama o protein seviyesini hep böyle korumaya çalıştım. Bunların çok etkisi var. Yani bunlar yan gelip yatarak ameliyat olarak olacak şeyler değil. Yanındaki kurallara da uyarak bu süreci ancak böyle.
Hı hı. Sen çok iyi öğrenciydin. Hani çok geldin gittin, bizimle çok yakın oldun.
Evet. Hı hı. Hı hı. Bu çok önemli bir şey.
Telefonda da olsa.
Sizden uzak olduğum zaman zaten hemen o böyle zaten unutuyorsunuz ameliyat olduğunuzu bir müddet sonra.
Tabii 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 tabii.
Yani, hani, hep böyleymiş gibi hissediyorsunuz. Eee, ne zaman sizinle irtibatı kessem, işte, o unutma süreci böyle tamamen şey oluyor. Ne ne denir? Eee, akıllardan çıkıyor böyle. Ama sizinle iletişime geçtiğimde geldim bugün Merve'yle konuştum mesela. Bir sürü tüyo aldım işte. Şunu yapacağım, bunu yapacağım. Çünkü hayat şöyle de geçmiyor. Yani robot gibi onu yedim, bunu içtim, oturdum, kalktım, sporumu yaptım.
Tabii canım.
Öyle de değil. Yani bu hayatın çok güzel zevkleri, nimetleri var. Bunların hepsinden faydalanıyorum. Çok da seviyorum. O ayrı ama temiz beslenme cümlesi mesela kelimesi Merve'nin böyle işledi şimdi beynime.
Tabii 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 tabii.
Eğer bir kusurlu bir, e, zevkli bir şey, sana iyi gelen bir şeyi tükettiysen ertesi gün temiz beslenmek. Yani buna çok dikkat edeceksin. Çok doğru. Şimdi ben bu cümleyi buraya yazdım ve öyle gidiyorum. E, klinikle o bağlantının bence hiç kesilmemesi lazım.
Tabii.
Aylık destek toplantılarına hep katılıyorum.
Bravo.
Galiba bir tanesine katılamadım. Şehir dışındaydım. E, oradaki insanların hikayesi onuncu yılını geçirmiş, hiç kilo almamış ama üçüncü yılını geçirmiş, kilo almaya başlamış bir hastanın hikayesi. Karşılaştırıyorsun, kıyaslıyorsun, nedir ne değildir, ben nerede eksik yapıyorum, daha iyisini nasıl yapabilirim? Bunlar çok önemli.
Evet evet. Hepsi keyifli oluyor. Hiçbir şey zorlanmadan, şey yapmadan.
Hepsi. Yok. Evet. Yani ben safra kesesi ameliyatımda çok daha ağrılıydım. Sen de safra kesesi ameliyatı olacaktın bu arada.
Aa. <chuckles>
<chuckles> Şey, e, o daha ağrılıydı benim için, daha zordu.
Aa. Hı hı hı. Çok korkuyordun ya.
Ee, çok.
Sen de daha büyük korkan yoktu ameliyat öncesinde.
Ben her, gerçekten bin dört yüz hastanızın en korkak hastası benimdir. Hani şeydim ya, hani biri bana desin ki hadi gel vazgeç, böyle hemen hemen gidecektim. Yani hiç istemedim. Hem, hem çok isteyerek geldim, hem o an iş ciddiye bindi. Ameliyat masasında bile hala şey diyordum, daha narkozu vermediler, vaz mı geçsem diye böyle.
Ha.
Ben öyle bir, öyle bir kor-, korkuya kapıldım, nedenini bilmedim. Ama çıktıktan sonra hiç korkulacak bir şey yokmuş yani bunlar.
Ya değil mi?
Evet, kendime yaptığım en iyi yatırım.
Ya.
En iyi yatırım.
Maş
Kendime yaptığım en, bunu yani ameliyattan önceki en güzel yatırımlarım gezdiğim, gördüğüm yerler derdim hep. Şimdi yanına bir de ameliyatım eklendi.
Maşallah.
Evet.
İnşallah hep böyle sağlıklı, mutlu, keyifli, şık, fit, huzur içinde, mutluluk içinde gezerek, ince olarak, kilo koruyarak ama hep zaten yaşadığın gibi keyif içinde yani.
İnşallah. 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 Amin. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Bir de son olarak bana vedalaşmadan şunu söyle.
Bir kere gruba e, şey dedim. Eski fotoğrafı koydun ve yeni fotoğrafı.
A, Kadınlar Günü'nde attığım bembeyaz bir, eee, hayatımda ilk defa başta ayakkabımdan böyle pantolonum, bluzum, her şeyim bembeyaz giymiştim.
Ha, ne, ne yazdın orada Kadınlar Günü'nde?
Kendime o resimde böyle defalarca baktım o resimde kendime. Çok inanamadım, bembeyaz. Mümkün değil. Siyah, bütün dolabım siyah çünkü normalde. Ameliyattan sonra bembeyaz. Öncesinde de elimde sucuk ekmeğim, bir elimde işte böyle içeceğim. Böyle Tombik Eda'nın, eee, resmi var. İkisini böyle yan yana getirdim. Şu iki kadın da benim. İkisinde de kendimi çok seviyorum. Eee, ama bu beyaz olan kadın içimden çıkan yeni kadın. Yani, eee, nasıl diyeyim size?
Ya.
Bedeniniz başka, ruhunuz başka, eee, kıyafetiniz başka. Hani bir türlü onları böyle bir araya getiremiyorsunuz. Paralel gidemiyorsunuz. İşte bana, eee, tüp mide ameliyatını olduktan sonra benim hayatımda böyle onlar iç içe girdi. Bir bütün oldu. Ruhum, bedenim, giyimim, kuşamım, hareketlerim, eee, her şeyimi çok doğru olarak yansıtıyorum. Onu söylemek istemiştim orada.
Maşallah.
Teşekkür ederim.
Sen beni ağlatmak mı istiyorsun? Seviyorum seni çok.
Ağlama, ağlamıyor, ağlamıyoruz bu saatten sonra.
Tamam, ağlamıyoruz, ağlamıyoruz.
Sadece gülüyoruz. Aynen öyle.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Seviyorum seni.
Ben de seni, hepinizi.
Benim tatlı kardeşim.
Teşekkür.